Sevgili seyirciler, Türk tarımının duayen iki tane ismiyle beraberiz. Meslekte birçok kişinin meslek abisi olarak e, tanınan insanlar Muzaffer abi ve Cahit abi var. Muzaffer abi merhaba.
Merhabalar efendim.
Siz sektörde çok önemli bir e, yere sahipsiniz. Birçok insanın tanıdığı, sevdiği, abi dediği bir insansınız.
E, yıllar burada geçti.
Evet, Türk tarımını nasıl buluyorsunuz? Teknolojiyi sizin ilk başladığınız dönemden bugüne e, gelecek olursak neler değişti?
Çok şey değişti. Çok çok değişti. Bir defa çiftçiye kolaylık geldi. Teknoloji değişti. Başka ne diyeyim sana ya? Neler değişmedi ki ya? Ben bile değiştim.
Değil mi? Siz kaç yıl hizmet verdiniz bu sektöre?
Yani benimki çok eski ya. Aşağı yukarı otuz yıl var.
Ya otuz yıldır bu sektördesiniz.
Yani
Ee, şakalak tarım makinelerini nasıl değerlendiriyorsunuz? Ee, onlar da siz uzun yıllardır takip ediyorsunuz.
e, şakalak zaten bizim evimiz, bucağımız, yerimiz. Efendim. Ne diyeyim? Ben burada doğdum diyeyim yani.
Yani
Yani Yusuf Bey'le bizimki sene altmış dokuzdan beri beraberiz.
yani ben bir yaşındayım şimdi, düşünün yani. Benim saçlar sakallar ağardı.
Sen Yusuf'un biz sene altmış dokuzdan beri beraberiz. Kal çocukluğumuz, kalabalığımız hepsi beraber geçti. Ondan sonra patron oldu, biz işçi olduk, ayrı mesele. Kısmet o meselesi ayrı mesele.
Herkes e, bir yeri dolduracak.
İlla ki.
Ama yaptığın işi en iyi yapacak, e, yapan insan olacaksın. Siz bu işi en iyi yapan insansınız.
Yani elimizden geldiği kadar en güzelini yapmak için, şakalak için uğraştık. Didindik, elimizi başkalarına devrettik.
Mesela biz sizinle Mardin'de karşılaştık, değil mi?
Evet, evet.
E, Türkiye'yi komple dolaştınız mı?
Türkiye'yi dolaştım. Bütün Türkiye'yi dolaştım aşağı yukarı. Şakalak sayesinde. İşim icabı Türkiye'yi kıvradım. Bu arada orucu da, orucu da böğrümüze taktık bir ara.
Değil mi?
Tabii. O da bizim çocukluk arkadaşımız.
Peki genç nesile, sizin mesleğinizi yapan, ürünleri tanıtan, pazarlayan genç arkadaşlarımıza neler tavsiye edersiniz?
Abi tavsiyemiz şu yani. Mutlaka hoşgörüsü olması lazım. Tanıtırken güzel tanıtması lazım. Yani malı tanıması lazım. Yani yaptığı işi severek yapması lazım ki karşıya bir enerji versin. Karşıya güven versin. Ya değilse böyle kaptı kaçtı yapacak olursa olmaz. Yaptığı işi sonuna kadar tam severek yaparsa olur.
Evet. Vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Size hayırlı günler olsun.
Sağ olun. Evet Cahit abi, seni böyle yanıma alayım.
Sevgili seyirciler, Cahit Bey de yine sektörün duayen isimlerinden birisi. Ee, hem ŞAKALAK Tarım Makinelerinin bayisi, Konya Karapınar bayisi, değil mi?
Konya Karapınar ve Emirgazi bayisiyim.
Emirgazi, aynı zamanda da Oruç Karasör'ün sahibi. Ee, sizi ve firmanızı tanıyalım, neler yapıyorsunuz?
Bizim firmamız e, remork imalatımız var, kaysa kırma imalatımız var. Tarım makinelerinde satış yerlerimiz var. E, şakalak makinede de Emirgazi ve Karapınar'ın e, bayisiyim.
Tabii ŞAKALAK e, tarım makinelerinin bayisi olmak ayrı bir ayrıcalık veriyor. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Siz de Yusuf Bey ile e, ŞAKALAK e, Tarım Makinelerinin Yönetim Kurulu Başkanı'yla uzun yıllardır tanışıyorsunuz. Kader birliği yaptığınız bir insan. Sizin e, gözünüzle ŞAKALAK Tarım'ın dünü ve bugününü anlatır mısınız?
E, ŞAKALAK makine e, grubunda bence bir numara. Yaklaşık olarak e, otuz kırk yıllık bir geçmişi var. E, bizim dostluğumuzda yaklaşık olarak otuz kırk yıllık dostluğumuz, abimle aynı zamanda iş arkadaşı yetmiş yediden beri devam ediyoruz. E, hiçbir arızasını görmüyoruz. E, çiftçi rahat bir şekilde hareket ediyor. Rahat bir şekilde işlerini görüyor. Yani önemli olan zaten burada e, zaman. Çiftçi gerçekten e, ekim zamanı zamanla yarışıyor. Hiçbir arıza yapmadığı zaman çiftçi işini gördü mü bizim için en, en güzel o, bizim için o.
Mesela ŞAKALAK Tarım Makineleri yeni bir ürün üretmiş. E, anızda, e, direkt anıza ekim yapan bir mibzer. E, çok önemli bir ürün. Geç e, birkaç yıldır var ama bu sene artık e, çiftçimiz inandı. Ürünleri anlatacak olursak direkt anıza ekim mibzer hakkında neler düşünüyorsunuz?
Anıza ekim mibzer hakkında şunu, e, zaten normalde de e, devlet e, kırsal kalkınmada da öncülük tanıyor e, anıza ekim makinesinde. E, yani çiftçi artık e, işi yani ekonomik olarak direkt anıza direkt girdiği zaman mazot bir daha az yakarsa çiftçi için çok önemli olan o. Bir de yani buna devlet de müsaade ediyor.
Hem
Kırsal kalkınmada en ön plana anıza ekimi aldılar mesela.
yani hem e, çiftçimizin şikayet ettiği iki tane konu var. Mazot ve gübre. Mazottan ciddi bir tasarruf sağlıyor. Gübre de e, bir tasarruf sağlıyor. Aynı zamanda da dediğiniz gibi zaman, değil mi? Zaman kaybını engellemiş oluyor.
E, kesinlikle çiftçiye önce zaman. Yani benim, benim bir çiftçi çocuğu olarak şunu söyleyeyim. Kesinlikle zaman ve ekonomi. Mazot, bilhassa mazot yani. Ya, e,
E, peki Oruç Karasör'e e, çiftçilerimiz nasıl ulaşacaklar? Hem Karapınar'da hem Emirgazi'de e, size nasıl ulaşacaklar?
bizim yerimiz e, Karapınar'da. E, normal çiftçiler geliyor, biz yardımcı oluyoruz.
Öncelikle Şakalak'ın çıkardığı makineleri biz götürüyoruz, değerlendiriyoruz, demo çalışması yapıyoruz. Çiftçilerimize ondan sonra satışa sunuyoruz.
Yani e, Oruç Karasör diye girdiklerinde web sitesine, e, internete direkt sizin adres bilgileriniz orada var zaten.
Var, var, var.
Peki, vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, siz de sağ olun.
Sevgili seyirciler, Şakalak Tarım Makineleri bünyesinde bu sektörün duayenlerini de barındırıyor. Kardeş bir çalışma tarzları var, güzel bir ekip çalışması var. Bu takım çalışmasıyla, ekip çalışmasıyla da başarıyı yakalıyorlar.